Van'ın İpek Yolu ile Edremit ilçeleri arasında bulunan tarihi Van Kalesi havadan görüntülendi. Değerli izleyenler, Van Kalesi'nin gökyüzünden görüntüsü Çin Seddi'ni andırıyor.
Van'ın İpek Yolu ile Edremit ilçeleri arasında bulunan Van Kalesi'nin gökyüzünden görüntüsü Çin Seddi'ni andırıyor. Tamamen doğal sit alanı ilan edilen tarihi Van Kalesi ve çevresi drone ile görüntülendi. Urartu Kralı 1. Sardur'un M.Ö. 840 ila 825 yıllarında Van Gölü kıyısında işaret etti ve Urartuların 250 yıllık hakimiyetinin izlerini taşıyan Van Kalesi, görkemli yapısı ve günümüze ulaşan tarihi eserleriyle yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekiyor. Kaya üzerinde kurulan Van Kalesi'nde bulunan yazıtlar, kaya mezarları, tapınaklar, surlar, camiler ve kazı çalışmalarında ortaya çıkarılan eserler binlerce yıllık tarihe ışık tutuyor. Gelen turistler görkemli kaleyi gezerken kalenin gökyüzünden çekilen görüntüleri Çin Seddi'ni aratmıyor. Drone ile görüntülenen kale ve kaleden ovaya kadar uzanan surlar Çin Seddi'ni andırırken kale ve Van Gölü'nün ahengi görenleri hayran bırakıyor.